Give him a flashbang, baby. Come on.
But he's waiting. He knows it's coming.
Pack of merry men go pushing down towards mid. <laughs> I love it.
<laughs> What a legend.
<laughs> Okay.
<laughs> Fair enough.
With the AK-47, 30 seconds remain. The flashbang is spectacular. Looking for the double kill. Might as well call it a triple.
Doesn't matter.
LMF. Tamamdır kanka. Onu çok iyi yaptın. Onu çok iyi yaptın. Koşalım vuralım bari. Bari vurmasın bizden kimseyi. Zaman kaybettiriyor. Aha. Oğlum ne oluyor? Tier kaç bu? Wicadia 2 kill aldı. Bas kaldı. 1'e 3 pozisyon. Ve orada maj3r vurdu. Hocam bu pistol roundlar nedir ya böyle? Şimdi çekileceği roundlardan bir tanesi. Buraya da iyi oynayalım. Oo. Babacım niyet güzel, hareket güzel de yani hazırız, onu bekliyoruz. Nereye geliyorsun aslanım? Direkt boost'u beklemiş burada maj3r. <laughs> Direkt.
Ne diyorsun?
Bence merdivene geçecek.
Hiç elektrik denemiyoruz. Hiç elektrik denemiyoruz. Gel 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 gel. Tak!
<laughs> Şimdi calyx yer değişikliği olmuş. Tuvalet savunmasında xantares'le beraber woxic'i B'ye bıraktık. Koşarak geliyorlar. Uf, xantares güzel girişine B'ye çat attı. Calyx takasta yakın mesafe Shiro'ya mermisi kaçırtmaya çalışıyor. Bir tane daha fake attı ama Shiro mouse bile basmıyor ısrarla. Hala basmıyor. Şimdi flash pick yardım geldi. Flash kör etmemiş bu arada.
I think they'll turn up.
Yep.
Do you want to say anything to the fans? Look down that camera right.
Turnuvadan sonra bize davet gelir mi? Yani üst düzey turnuvaların artık daha çok radarında olacağız.
Pulled up from Shiro, there was a lot happening, but knocked out of it by woxic. <laughs>